Arazide yaşadığın ilginç bir olay var mıydı?
Bir arkadaşı akrep sokmuş gecenin bir yarısı. Lan bu acayip acayip hareketler yapıyor. Yılanın dört parmak ön tarafından, dört parmak arka tarafından alacaksın. Bunları yemeyeceksin, zehirler. Gece dumanlı ateş yakacağız.
Hmm.
Gündüz yalın ateş.
Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugünlük arazi şartlarında Yeşil Bereli'nin genelde tabii 90'lı yıllarda neler yaşadığını, 2000'lerin başında arazi şartlarında neler yaşadığını, ufaktan böyle kamp gibi artık neler yapmışlar onları öğreneceğiz.
Kamp. Bizde kamp yok.
Kamp yok da yani biz kamp gibi yani.
Heh. Anladım. Şimdi önce bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin.
Amin.
Gazilerimize sağlık, sıhhat versin, hayırlı ömürler diliyorum. Takipçilerimize de Allah'a emanet ediyoruz.
Amin.
Şimdi arazi olmazsa olmaz. Hiç kimse araziyi reddedemez, yok diyemez. Çünkü arazi üzerinde yaşamasını bilirsen seni saklar. Bak şunu iddia ediyorum. Eğer o Filistin, Gazze'deki o coğrafya bizim bu Karadeniz'de olsaydı ölüm oranları %1 olurdu. 40 bin 50 bin diyorlar ya. 10 bini katiyen geçmezdi. Dünyanın da bombasını atsalar. Şu arazi şartları orada olsaydı öyle çırılçıplak evlerde, binalarda kolayca böyle başlarına yıkmasalardı %1 ya olurdu ya olmazdı. Bu kadar zayiat yaralı da olmazdı. Muvaffak da olamazdı. Oraya da giremezlerdi. Gelsin girsinler Karadeniz'e hadi.
Vietnam'daki gibi.
Vietnam'da çöktüler. Vietnam'da öyle o kadar şey değildi. Bura Karadeniz gibi değildi. Düzdü, bataklıktı falan ama sonuçta böyle sarp arazi yoktu. Ne tankları girebilirdi, ne kendileri atacak. Dağılırlardı araziye. Onun için araziye uyum sağlamamız şart bizim. Ben arazi hepimize lazım.
Evet.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Arazi arızaları vardır. Kırıkları vardır, münhaniler, tepeler, vadiler, çukurlar falan. Bunların hepsi arazide kalmak için bulunmaz bir nimet.
Evet.
Onun için arazi böyle bir şeydir. Biz mesela arazide diyelim nasıl? Ne yapacaksın? Arazide su lazım. Var, su kaynakları da var. Arazide ateş yakacağız. Bir şey pişireceğiz. Aç kalamayız. O Filistinler diyorum ya, çoluk çocuğunu çekip götürselerdi böyle bizim gibi bir dağlık bir araziye hiçbir şey yapamazlardı. Şimdi ateş yakalım mı?
Şimdi şöyle ateş yakalım. Ben de bu sırada sana sorular sorayım arazilerle ilgili.
Sor. Sor.
Öyle yapalım.
Her şey sor. Aklında ne varsa bir vatandaş olarak her şey sor.
Tamam öyle yapalım. Tamam öyle yapalım.
Ateş, dumanlı ateş, dumansız ateş. Mesela gününe. Şimdi biz işi profesyonel olarak düşündüğümüzden dolayı ateş yaktığımız görünmeyecek. Kendi ateş ihtiyacımızı karşılarken görünmeyecek.
Evet onu soracaktım sana.
Ha, onu ben söyleyeyim aklımdaki.
Şimdi arazi geniş bir alan yani.
Tabii şimdi mesela diyelim ki gece ateş yakmak lazım oluyor, gündüz yakmak oluyor. Olur ya, gündüz de ateş lazım, gece de lazım. Gece ne yapacağız?
Gece dumanlı ateş yakacağız.
Hmm.
Gündüz yalın ateş. Yani yalını çıkacak. Onu nasıl yapacağız? Onu şimdi ateş yaktığı zaman ben daha iyi göstereceğim. Nasıl? Nasıl peki biz buna duman vereceğiz? Nasıl yalın yapacağız? Çok fena. Yağmur hiç yağmamış. Bak çatlamış yer. Bismillah. Bak şöyle fark etmez bir şekilde.
Gece ateşi mi bu şu andaki?
Yok şu anda genel bir ateş bu.
Anladım.
Daha sonra şimdi ateş
Onu çeviriyorsunuz.
yanınca ateşin nasıl yanması gerektiğini şey yapacağım. Bir de <clears throat> şu var, yangın çıktığı zaman diyelim ki yangın çıktı. Yangını en güzel yeşil dal söndürür. Sudan daha etkilidir yeşil dal.
Hı hı.
Yeşil dalla vurduğun zaman ateşin harareti pof diye söner. Çünkü başımıza çok geldi. Biz ekin tarlasını yakıyorduk Tunceli'de. Yeşil dalları aldık. 3 arkadaş, çok da değil ya, 3 arkadaş. Yangın çıkmış nasıl çıktıysa. Ha şunu da anlatayım. Bir tane terörist ot yığınına girmiş. Askerden saklanmak için. Asker de ateşi vermiş, ateşi şeye, ot yığınına. Terörist yine çıkmıyor içinden.
Biliyor mu asker onun içeride olduğunu?
Bilmiyor asker içeride olduğunu bilmiyor.
Rastgele yakıyor.
Rastgele ateş yakılmış orada.
Hı hı.
Ateş de sıçramış oraya falan. Terörist de onun içerisine girmiş. Bakmış askerler geliyor. Ot yığınına saklanayım ben, görmesinler demiş. Şimdi teröristin her tarafı yanmış. Yanmış. Her tarafına bal sürmüşler. Aşırı bir yanık olmuş. Terörist öyle ballı mallı geziyor. Bir günde asker yine denk gelmiş. Sen bu haline böyle, kim bu? Evde saklıyorlar onu tabii. Evin sahibi. Bu kim? Nereden geldi? Nedir ne değildir bir sorgu. Daha önceden askerden kaçan teröristin yandığı anlaşılmış. Şimdi arazi <clears throat> uyum, araziye uyacaksın. Çöp kirletmeyeceksin. Çöp disiplini, ses disiplini, ışık disiplini, bunlar hep önemli. Çok önemli hem de. Tabii biz normal bir vatandaş gibi kamp yapmıyoruz. Bizim olduğumuz, biz mesela diyelim arazide uzun bir süre kalıyoruz. Niye kalıyoruz? Geri dönmüyoruz birliğimize. Teröristleri avlamaya devam ediyoruz. Şimdi ateş böyle alelade bir şey yaptığımız için normal. Bunu biz yakacağız şimdi. Çok titiz bir şekilde davransaydım ben, gerçekten bir terör durumu olsaydı ben bunu böyle yakmazdım.
Hı hı. Tabii ki canım.
Daha küçük yakar, daha az görüntüsünü sağlar. Biz bir gösteri olsun.
Peki bu şeyleri, yanacak olan maddeleri araziden mi temin ediyorsunuz, yanınızda mı taşıyorsunuz?
Nasıl mesela getir pet şişe. Bir tane pet şişeyi getir. Onda su, sıcak su yapacağız.
Tamam, onu ateş yandıktan sonra yaparız.
İçine atarız. Atarız içine.
Şunları, yani yakacak malzemeleri, odunları vesaire, onları nereden buluyorsun?
Yok, onlar hepsi arazi.
He, anladım.
Hepsi arazi. Bak nasıl bulduk. Her yerde bulabilirsin. Her yerde bulunabilen şeyler bunlar.
Anladım.
Mesela yanmadı. Baktın inat etti. Bak çıra gibidir bunlar. Bunları bilecek. Bir komando bilecek bunları. Alacak buradan. Şöyle eliyle.
Bak çıra gibi. Böyle bunlar çıra gibi yanar böyle. Mesela burada yağmur yağmış yeni. Yeni yağmur yağmış. Bunlar böyle inattan yanmak istemiyor. Mesela bunların yaşı da yanar ama yaş yapmak iyi değil. Çatır çatır ses çıkartır anca. Şimdi burada mesela diyelim çay yapacağız, kahve yapacağız. Koyacağız suyumuzu. O kaynayacak. Su şu var, herkes biliyordur biraz bir şeyler bu konuda ama mesela ne kadar, ne zaman suyu alacağız?
Muhakkak.
Fazla bırakırsak su cos diye sönecek, söndürecek ateşi yani. Şimdi bu ateş yandığı zaman kenarındaki şeyleri ya yakacaksın, böyle yaklaştıracaksın dışarı sıçramasın diye, ya da içine ya da dışına yakacaksın.
Ateş yaktıktan sonra yemek falan yapıyor muydunuz?
Tabii ki.
Öyle yemekler var mıydı yanınızda?
Tabii. Konserveleri bunda ısıtıyorduk.
Ha.
Sucuk yapıyorduk. Güzel sucuklar yapıyorduk. Tabii doğal. Şimdi getiriyorduk. Şöyle kendimize şiş yapıyorduk çubuklardan. Çubuklardan şiş yapıyorduk. Şişe diziyorduk. Çok da güzel doğal böyle sucukları. Çok da güzel oluyor ateşte sucuk.
Hı hı.
Yağlar eriyor. Getiriyorduk böyle şişe diziyorduk şiş gibi.
Siz onları şey mi veriyordu?
Kömürüne koyuyorduk. Tabii devlet iaşe veriyor bize.
Devlet veriyor ha.
Tabii ki kumanyalarımızı alıyorduk çantamıza. Sırt çantamıza alıyorduk kumanyaları. Getir sırt çantasını Yunus Emre. Sırt çantasında her şey vardı. Ekmek, konservelerin her türlüsü.
Hı hı.
Kıyma konserve çok güzel oluyordu, kavurma. Çantalarımızın cepleri her şey alıyor. Su da alıyor.
Peki hiç böyle olağan dışı yemeğin bittiği zamanlar oldu mu?
Oldu. Oldu o atmaca operasyonunda. Fazla yük bir reklam olmasın, bunları sökelim. Atmaca operasyonunda bize çok kumanya verdiler. Yani o şartlar da iyi değildi.
Oturabilirsin.
O zaman onları biz bıraktık.
Hı hı.
Ağaçları astık. Sonra geri döndük aldık. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu sıcakta da yaktık ateşi ama.
Fark etmez. Biz bu sıcakta hep yandık. Şimdi takipçiler, biz bunu suyu, diyelim ki kahve içeceğiz. Suyu böyle yarım koyarsak erir gider. Bir tane su getir bana, bir şişe getir oradan. Bir tane su şişesi at. At. Ha, şimdi bunu tamamen ağzı kapalı olacak. Hiç hava almayacak. Şimdi ben onu takipçilerimize biliyorlardır onlar da. Anlatacağım ne zaman alacaklar bu su, ne zaman kaynadı, ne zaman içilir hale geldi.
Muhakkak tabii canım, bilenler vardır. Biz sadece içerik olsun diye
Yani bilenler vardır. Ha, bizde bir yeşillik olsun böyle.
yapıyoruz.
Ha, sen şimdi oradan oraya kaçarsın.
Fazla yüksek. Yerimizi belli et.
Şu anda yerimiz belli olmaz. Şu ateşte yer belli olmaz.
Bunda olmaz mı?
Olmaz.
Gerçi zaten o kadar yakın oldu mu şey olur değil mi? Temas olmuş olur yani.
Ya tabii canım.
Zaten.
Öyle kolay mı? Ama arazide böyle değil. Bizim gittiğimiz araziler böyle değildi.
Hı hı.
Her tarafı kapalı. Gizli ve örtülü örtü vardır mesela.
Anladım. Siz orada da evet.
Gizleniyorsun, örtünüyorsun. Ama bir de seni mevzi koruyacak taşlı, tepeli, sırtlı. Mesela normalde böyle bir yolun ağzında böyle bir gider ayakta bunu yapamazsın. Nöbetçiler ne olacak ileride? Gözetleyecekler. Hemen bir görüntü alındığı zaman ona göre müdahale edilecek. Mesela diyelim ki bu ateş gece. Diyelim ki gece olacak, tamam mı?
Gece yakıyor muydunuz ateş?
Gece de oldu yaktığımız. Ama bu görüntü veriyorsun. Gece böyle bu ateş daha kaç kilometreden görünüyor. Ne yapacaksın bunu? Dumana çevireceksin.
Hmm.
Evet. Şimdi görünmez ateş. Bak kapandı ateş, değil mi? Kapandı bak, attık.
O zaman geceleri daha çok ısınmak amaçlı
Tabii ki.
gibi. Yani yemek yapılmaz ama ısınırsın en azından.
Tabii aynen. Aynen. Yani onu gündüzden yaparsın artık.
Hı hı.
Zaten gece böyle yemek içme faaliyetleri düşünülemez bizde.
Hı hı.
Gece pek olmaz bunlar.
Hmm.
Evet. Şimdi arazi dediğim gibi insanı saklar da açığa da çıkartır. Şimdi burada dikkat edeceksin. Karınca arazide karınca yuvasına oturmayacaksın. Gecenin bir saati bak karınca dans etmeye başlatsın. Rahmetli bizim Hasan Parlar gibi getirmiş kabak çekirdeğini mevzide. Yemiş rahmetli. Hoplayıp duruyor. Öbür mevziden de bakıyorlar bunlara ne oluyor bu? Buna ne oldu böyle? Akrep mi soktu, yılan mı soktu? Niye bu hopluyor? Karıncalar sarmış bunu. Her tarafını sarmış karınca. O fark edene kadar gece göremiyor tabii. Başlıyor hoplamaya.
Yuvanın üstüne mi oturuyor?
Şimdi yemiş çekirdeği atmış. Diğer karıncalar da kolonilerine haber vermişler. Gelin burada çok güzel tuzlu ay çekirdeği var.
Malzeme var.
Herkes gelmiş. Bu defa ne yapmış? Onun da eti tatlı gelmiş. Başlamışlar onu yemeye. O da hopluyor tabii. Arazide kalmayı bileceksin. Mesela su. Su olduğu belli oluyor. Su nerede var? Şimdi burada su hiç bulamazsın. Ama belli bir yerde bir akıntılarda falan su olabiliyor yani. Onu
Hı hı.
biliyorsun zaten arazide gezmekten. Nerelerde su olabilir, nerelerde olamaz. Su da çok önemli tabii. Zaten teröristler hep suyun günde, iki günde olmasa da üç günde bir mutlaka suyun kenarına gelirler. Bölgede su yoksa.
Evet.
Oraya pusu atarsın, gelir o. Su ihtiyacını karşılamaya. Böyle bir pusu şekli olur. Suyun olduğu yere gelirler yani.
Peki hiç aç kaldığınız oldu mu ya da böyle hani eğitimini görmüşsün de
Aç kaldık. Kaldık. 2 gün, 3 gün aç kaldık. Kaldık yani, hiçbir şey yemedik. Olduğumuz bölgede de yoktu. Daha sonra yürü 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 bir arada bir yerde bir üzüm bağı gördük. Üzüm. Sadece enerji ihtiyacımızı almak için üzüm. O da ishal yaptı zaten milleti. Aç kaldığımız oldu.
Büyük operasyonlarda.
Peki böyle hani kurbağa murbağa yılan falan.
Yok. Yok, o Foça'da öğrettiler onu. Kurbağanın ortadan keseceksin. Arka ayakları. Şimdi böyle ateşe koyacaksın arka ayaklarını. Öyle o duruma gelseydi yerdik yani, inan ki nereye kadar yemeyeceksin.
Ama hiç o duruma gelmedin.
Gelmedik öyle bir duruma.
Hmm.
Bu efsane ya onlar. Öğrettiler ama yılanın dört parmak ön tarafından, dört parmak arka tarafından alacaksın. Onları yemeyeceksin, zehirler. Genelde biz ot. Ot ve balık. Balık tutuyorduk.
Evet.
O da her zaman olamaz tabii. Olduğu zaman balık olduğu yerde. Mesela bir Tunceli köprümüz vardı. Bizim orada bekliyorduk. Balıkları çok güzeldi oranın. Balık tutuyorduk orada.
Hmm.
Yani kumanyamız olsa da balık yerdik yani.
E tabii canım, orada varsa güzel doğal balık niye yemeyeceksin?
Tabii. Balık tabii ki çok güzel. Yayın, turna.
İmkanın varsa.
Var, çok güzeldi. Çok güzel turna ve yayın balıkları vardı orada. Çok güzel balık yedik. Hatta dedim ya, teröristler doğal kaynaklarımızı kurutuyor diye anons etmişler. Onlar görmüşler balık yakaladığımızı. Hemşerim çok güzel balık yakaladı. 55 kilo. Şimdi bütün millet ya televizyona çıkar şimdi öyle bir balık yakalasan.
Evet.
Şu barajda şöyle balık yakalanmış diye. Biz onu peri suyunda yakaladık yani. Arkadaşlar biliyorlar. Beraber çalıştığımız arkadaşlar biliyor. Zaten balıkçıydı o. Profesyonel balıkçıydı. O gördü. Çok güzel balık var burada dedi. Adam gibi yüzüyordu balık. Şimdi bunu atalım. Bir kahve içelim.
He, at at da bir kahve içelim ya.
Bir kahve içelim şöyle bir olsun. Haydi, haydi bismillah.
Maşamız var mı? Nasıl alacağız ateşten?
Alırız onu bir şekilde ya. Yuvarlar muvarlar alırız dedim ya, doğal alıştırmışız.
Ya her şey şu an ekipmanımız çok şey değil yani.
Ben
O kadar
şimdi dikkat ediyorum da sen hep hazırcısın ya.
ben hazırcıyım.
Ya ama bak ben hiç öyle bir şey gelmiyor aklıma mesela. Maşanı tutacağımız falan bile gelmedi.
Evet, hazırlık hiç gelmiyor senin aklına. Öylece geliyoruz.
Ha ne oluyor? Ben doğal. Hemen şunu şuradan çekerim. Şunu çekerim.
Aynen öyle.
Şunu şuralarına şiş yapacak böyle buralarından böyle basınç çıkacak. Şimdi bu nasıl oluyor? Buradaki mantık ne? Bu naylon plastik yanmaz mı suda? Yanar. Ya şimdi bunu görebilecek mi takipçilerimiz? Biz bunu attık ama. Oradan görünüyor mu? Bunun böyle.
Nasıl olacak?
Şu şişenin böyle olduğu görünüyor mu oradan?
Olduğu zaman yakınlaştırırız onu.
Ya olacak bunu buraya attığımız bak hiç kesmeden yayınlayacağız biz bunu. Şimdi nasıl bir mantalite bu? Bu naylon nasıl yanmaz ki? Mesela değil mi? Nasıl yanmaz biliyor musun? Mantığını söyleyeyim sana. Şu içerideki ısı, şu soğuk tutuyor bunu böyle. İçerideki. Kaynadığı zaman bu erir. Belli bir konuma geldiği zaman, bir kaynama noktasına geldiği zaman bu plastik erir.
Hı hı,
Şimdi niye erimiyor? Ateşin içerisinde niye erimiyor? İçerisindeki suyu o dereceye getirene kadar erimez. Ondan fazla kaldığı zaman rap diye çof diye söner. Bu ateşi de söndürür, kendi de söner bak.
hı hı.
Neresine koyarsan koy bunu böyle şu anda yanmaz. İçerideki ısıyla dışarıdaki ısı, şu şey ısısıyla o zaten kaynamış oluyor o zaman. Su kaynamış, kullanırsın. Daha onu fazla bekletmenin bir mantığı olmaz.
Yani kaynadıktan sonra alırsın.
Ha tabii. Kahveleri hazırla Yunus Emre. Bu şimdi hemen olur. Ateş çünkü iyiydi. Ateş iyiydi. Ara vermeden, hiç ara vermeden gösteriyoruz şimdi takipçilerimize.
Evet.
Onlar da böyle bir şey yapsın yani.
Bu arada şöyle bir hatırlatma yapayım.
Pöh kıyafetleri, şapka, foter, tişört, bottur vesaire, bunları çekilişle sizlere hediye edeceğiz.
Evet.
Fakat öncelikle Instagram'ımıza ve YouTube kanalımıza abone olmanız lazım. Videoları beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Bize destekleriniz önemli. Bu tarz videoları biraz daha ilerletebilmemiz için desteklerinizi bekliyoruz.
Getir kahveleri. Getir kahveleri sen hazırla. Evet, kahveleri aç.
Ver.
Her ne kadar böyle hazır kahve sevmiyorsak da mecbur kaldık mı gösterelim diye aldık yani. Evet.
Aynen öyle.
Şimdi su olayı böyle. Dışı aynı yanık gibi olur. Peçete vardı orada. Sen peçete versene.
Mesela bunların çöplerini ne yapıyoruz?
Ha, çöp disiplini kesinlikle bak biz diğer vatandaşlar gibi değil. Kesinlikle bunların çöplerini gömeceğiz. Ateşi de gömeceğiz. Çünkü ateş yeri yanık kalır. Orada belli bir müddet ot da büyümez. Ağaç da büyümez ama
Çöpleri yanınıza mı alıyorsunuz yoksa toprağa mı gömüyorsunuz?
çöpleri imha ediyoruz, gömüyoruz. Genelde gömeriz. Belli olmaz. Üzerine de kamufle ederiz onu. Üzerini örteriz onların. Örteriz toprakla. Şey olmaz. Çünkü ben bir kere Bingöl'de böyle bir teröristlerin şeyini buldum. Anı olarak saklamışlar. Güya bu neydi? Buldum burada fotoğraflarını, şunları bunları hepsini kazdım toprakta. İyi koymamışlar toprağa. Buldum onları. Ondan sonra getirdik. Dicle fotoğrafçı çekmiş bunu. Dicle'de, Diyarbakır Dicle'de çekilmiş. Dicle fotoğraf diye yazıyordu da altında hatta. Heh, bak şimdi oldu. Bak küçülmeye başladı. Gördün mü? Açtın mı şeyi? Kahveyi.
Aha.
Tamam.
Kahveler hazır.
Koydun mu? Bana nasıl kahve koydun?
Koydum.
Bana üçü bir arada koy.
Tamam bu.
O mu? Ama yanına bir de iki tane ekle.
Aha, bu. Ne ekleyeyim? Şeker mi?
İkili şey var ya. 2+1.
Ekstradan.
Ha. Yani çift o 5+1 olacak o. Ha. Çünkü ondan sonra da sigara içeceğim onunla. Of. Kaynıyor mu?
Kaynıyor kaynıyor.
Bak görünüyor mu duman?
Hı hı.
Evet. İçelim şimdi.
Kameradan belli olmaz da.
Evet. Şimdi diyeceksin ki bak şimdi sen alıştın ya, çöp nerede? Nasıl karıştıracağız diyeceksin. Böyle karıştıracağız.
Evet.
Gördün mü? Oo, yandı. Sıcak oldu. Sen doldurayım mı?
Yeter.
Şunu sen içiyor musun sayın kameraman? İçeceksen iç, var. Sana da çıkar.
Ben içeyim o zaman.
Getir hazırla. Burada. Mal burada.
Dur ben koyayım Yunus Emre.
Heh, yani.
Bir arada olsun ya. Öbür türlü içemem.
Tamam.
Şu bir arada yok zaten.
Şu bir aradayı sadece ben içerim.
Reklam oldu ama.
Reklam olmasın.
Demiştim ama ne?
Reklam yok.
Evet.
Evet.
Molamız bitti. Hiç arazide yaşadığın ilginç bir olay var mıydı?
İşte bir arkadaşı akrep sokmuş gecenin bir yarısı. Akrep sokmuş, söylemiyor da. Ulan bu acayip acayip hareketler yapıyor. Ya ben biliyoruz bizim bölgede öldürücü akrepler yoktur. Mardin'de bir örümcek türü var. Büyük boğumlar var. Diyarbakır'da da vardı o örümceklerden. Ortası böyle tombul, ayakları uzun uzun. Sarı Ömer mi ne diyorlar ona? Bu örümcek var. Akreplerin sokmadığını biliyoruz. Ama onu bir telaş almış. Sonra bir de bakmış ki kocaman bir akrep. Ne yapacağız şimdi bunu? Yılan ve akrep sokmasına nasıl biliyorsun sen bir ilk yardım olarak? Bir şey biliyor musun? Yok.
Ben herhangi bir şey bilmiyorum.
Ha. Şimdi orayı keseceksin bıçakla. Bıçağı ver oradan. Bıçağı ver. Orayı, o kanı vücuduna dağılmadan o zehir kana karışıp normalde damardan gidiyor bu. Mesela nereden soktu elini? Şuradan, buradan. Fark etmiyor. Buradan, şuradan ama damara dikkat edeceksin. Şu derinin şurayı keseceksin şuradan. Şuradan sıkacaksın yukarıdan, tampon yapacaksın. Ondan sonra şuraya sıvazlayarak emecek birisi. Emip tükürecek. Emip tükürecek. Ha ne olur? Zeytinyağıyla ağzını çalkalasa o emmeden önce o zehri çok iyi olur. Zeytinyağı da yoksa sıvı yağ, başka bir yağ, bir şeyle bulaşmasın, kendisine geçmesin zehri ama tükürecek. Tabii o birinci derecedeki zehir gibi olmaz. Çok etkilemez seni yani. Şuradan damardan daha sonra eğer bunu emmezsen burada büyük bir şişlik olur damarda. O zehir buraya toplanır. Çok büyük böyle bir şişme yapar zaten, belli olur. O şişmesin diye sürekli şuradan masajla beraber çekeceksin, tüküreceksin. Sıvazlayacaksın burayı iyice, tüküreceksin. Bu. İlk yardım bunun bu. Yılan zehri de aynıdır.
Hmm.
Soktuğu zaman hemen keseceksin orayı, emeceksin. Oraya bir ağzına bir hemen bir yağ varsa zeytinyağı. Bizde genelde bulunurdu böyle sarımsak ve şeyler. Mesela sarımsak. Kaldığın yerin etrafına sarımsak koyuyorsun. Akrep gelmiyor. Bunlar biz kursta da yaptıydık çadırın etrafına.
Hı hı.
Bu tür ilk yardım müdahaleleri olur. Daha sonra çok ağır bir durum olursa getir yetiştirirsin şeye bak. Şu ateşin şurayı çekeceksin.
Ateşi nasıl söndüreceğiz şimdi? Söndürdükten sonra izini nasıl bırakmayacağız?
Söndürürüz. Söndüreceğiz onu şimdi, bak yapacağız onu.
Yavaş yavaş yap da videonun bitişine yetişsin.
Yavaş yavaş. Ha. Şimdi bunları bilmek lazım. Bu ilk yardım müdahalelerini.
Evet.
Karıncaların dikkat edeceksin otururken. Yuvasına oturmayacaksın. Arı geldiği zaman oplama zıplama elini falan şey yapmayacaksın. Geçen de yaptın ya. Çekimde arı geldi.
Kıpırdama, dursun. Bal aldık Mesudiye'den geliyoruz. Dedik ki namaz kılalım yolun üzerinde. Bal var arabada. Bir arkadaş dedi ki ben arabayı bekleyeyim, nöbetçiyim. O da tam oturmuş böyle bakarken arılar arabaya dolmaya başlamış. Kapı da açık kalmış.
Oo.
Geldik namazı kıldık, o hiç kıpırdamıyor. O kadar arı var, o ona bir şey yapmıyorlar. Geziyorlar, tozuyorlar. O hiç kıpırdamıyor. Böyle esas duruşta oturuyor. Aa, demek ki arıya hiç kıpırdamadın mı sokmadan gider.
Evet. Başka varsa ilginç arazide yaşadığınız olaylar anlatabilirsin.
Arazide bizim şey var, rahmetli Sami vardı. Allah mekanını cennet etsin. Hataylı bir kardeşimiz. Kursta beraberdik. Aynı devreydik onunla. Bu biz Tunceli Köprüsü'nde, kardeşim neydi o köyün ismi? Orada çok bekledik. Akkuş Köprü, Balıcalı Köprü. Orada bizim telsizlerimiz aynı çekiyor ya, özel hareket telsizleri özel kanaldan. Arıyorlar arıyorlar bulamıyorlar. Bir arkadaş kaybolmuş. Nasıl kaybolmuş? Çok sis var. Tunceli'nin o Munzur dağlarında çok kar olur. Sis olur.
İntikal mi yapıyorlarmış bir yerde?
İntikal yapıyorlar. İki tane patikanın ucunda kalıyor bu. Oradan mı gittiler, buradan mı gittiler? Herkes kendi pançosunu tutarken o kendi pançosunu tutuyor. Onlar gidiyor, bu ayrılıyor, kalıyor bu.
Hmm.
3 gün bunu aradılar. Telsizden takip ediyoruz biz ama olduğumuz yeri terk edemiyoruz. Biz sabitteyiz, bekliyoruz. Aradılar, aradılar, bulamadılar. Daha sonra bu kendi çıktı geldi. Ama ne yapmış? Bu bir koyun ağılına girmiş. Üzerinde o kadar koyun pisliğinden her tarafını soyulmuş, her tarafını sıvamış. Ya rahmetliye soruyoruz, niye böyle yaptın? Soğuktan mı yaptın? Kamuflaj için mi yaptın? Örgüt görmesin diye mi yaptın? Ne yaptın? Bir türlü bir cevap alamadık. Rahmetli o sırlan gitti. Niye öyle yaptığını biz de merak ettik ama öğrenemedik.
Birçok şey yüzünden yapmış olabilir canım.
Her türlü soğuğa da iyi geliyormuş o, sonradan duyduk.
Hmm.
Hayvan pisliğiyle her tarafını böyle sararsan üşümezmişsin. Kamufle de olabilirsin.
Kamufle de olabilir.
Kamufle de olabilirsin çünkü arazi bu.
Kokunu da kamufle edersin.
Araziye uyum şartlarına uymuş. Demek ki o öyle.
Evet.
O rahmetli öyle bir elin bir kaza geçirdi. Rahmetli oldu.
Ona yaramış demek ki arazi şartlarını öğrenmek.
Yani ya şimdi bu bir de insanın kendine göre, tecrübesine nasıl kalabilirsen öyle kalırsın yani. Yani her şeyde kitaptan okumayla anlatmayla olmuyor.
Anladım.
Tecrübelerle sabit olan şeyler var.
Evet.
Yani ona göre arazide, çünkü bütün öyle olsun, bütün hayvanlar, vahşi hayvanlar nasıl kalabiliyorlar arazide? Kalıyorlar yani. Arazi böyle. Herkes bir gün araziyle tanışmasını isterim ben şahsen.
Evet.
Yani topraktan geldik, toprağa gideceğiz en sonunda.
Aynen öyle.
Arazinin de tamamını toprak teşkil ediyor zaten.
Şimdi nasıl söndüreceğiz ateşi?
Söner çok kolay. Bırakırsan kendi kendine söner.
Bir şöyle hadi diyelim acil bir olay çıktı. Bir şey oldu.
Tabii bu böyle bırakılmaz.
Telsizden haber geldi.
Heh, aynen, aynen.
Ya da temas yaşadınız.
Çok güzel. Evet, konuşlanmıştın güzel.
Anlık bunu halletmen lazım.
Çok güzel. Oturuyordum başında. Dediler ki görüntü geldi bir yerden. 3-5 kişi geliyor. Gidiyor falan. Hemen bu böyle bırakıp gidilmez.
Evet.
Kesinlikle hem de iz İz bırakmayacaksın. Bizim genelde böyle şeylerimiz olurdu. Kasaturalarımız falan. Yunus Emre bir kasaturayı getirsene şuradan bıçağı. At bana onu.
Onunla ateşi mi dağıtıyordunuz?
Hayır. Ateşi tabii dağılmayla da olur da at. Ateşle dağılır da. Tabii dağılır. Ateşle de dağılır. Dağıttığın zaman bu söner. Toprak işte dedim ya, toprak böyle.
Anladım.
Örttüğün zaman her şey gider. Aynen böyle.
Böyle örtüyordunuz ha?
Getiriyorsun, örtüyorsun, o gider o.
Vay be.
Hiçbir şey kalmaz. Şimdi bunu imkanın varsa tabii daha da toprak atar suyu. Suyun varsa suyla söndürürsün. Zaten artık
Suyu da heba etmediğinizi tahmin ediyorum böyle.
su çok kıymetli.
Arazide.
Kimse kimseye de arazide su vermez.
Öyle mi?
Tabii ki suyun getirseydin. Ben eşek miyim taşıyorum, sen niye getirmedin?
Hmm.
Tabii ağır olmasın diye. Ha şöyle olur, ağır silah taşıyan arkadaşlarımız onlara belki bir hatıra binaen. Çünkü o ağır silah taşıyor, mühimmatı fazla.
Ağır silah taşıyor diye. Onun hatırına.
Onun hatırına. O düstur olur daha sonra herkes tedbirini alır.
Evet.
Kimse kimseden su istemeyeceğini bilirse kimse susuz kalmaz.
Aynen öyle.
Ama ben 5 kilo bidonu taşıyayım, sen 1 litrelik suyla gel, sonra benden su iste, olmaz. Evet.
Olay bitti.
Olay bitti.
2 dakikada hazır.
Evet, 2 dakikada hazır. Arazide her türlü malzemen olacak. Kesici, yakıcı.
Hı. Kesici, delici.
Tabii yakıcı olacak. Ateşin yanacak. Adam ateşi iki odunu birbirine sürtüyor, ateş yakıyor. Bilmiyorum o.
Öyle var.
O
Bazı kurslar veriyorlar o tarz. Sat komandaları veriyor sanırım. Ama şey onların alet edevatı var sanırım. Yay gibi bir şey var. Onunla ısıtıp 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 bayağı uzun sürüyor.
gerek de yok. Ha, onu taşıdıktan sonra çakmağı taşırım ben.
Ya o hiç yani bilgi amaçlı tabii.
Böyle uğraşana kadar. Sadece bilgi amaçlıdır ya. Onu kullanacak da kimse yok.
Evet, bugün arazi şartlarında polis özelharekat işte neler yapmış. Hem uygulamalı hem de dinleyici olarak dinlemiş olduk. Bu tarz videolara devam etmeyi planlıyoruz ama biraz daha profesyonel yapmayı düşünüyoruz. Yeşil Bereli, son bir kez söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah'a emanet olsunlar. Durumumuz iyidir. Memleketin de durumu iyidir. Dünyanın da durumu iyidir. İyi olur inşallah diye bekliyoruz.
Evet. Hı hı. Bugünlük bu kadar diyelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.